Diyebiliriz. Sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Ramazan Cin'e teşekkür edip bir başka canlı yayın noktasına dönelim. Türkiye'nin en önemli koylarından biri olan ancak kirlenme tehdidi yüzünden zor zamanlar geçiren Göcek Koyu temizleniyor. Projenin mimarları TURMEPA ve Sanko Holding. Projenin ayrıntıları için Göcek'e uzanacağız. 24 ekibinden program yapımcısı Alperen Keskin konuklarıyla projenin ayrıntılarını konuşacak. Evet Alperen.
Şu anda Türkiye'nin en büyük yatçılık merkezlerinden Göcek'teyiz. TURMEPA'nın Göcek için hazırlamış olduğu atık su toplama projesi kapsamında burada bulunuyoruz. Ve TURMEPA'nın genel müdürü Akşit Özkural'la birlikteyiz. Kendisinden proje hakkında bilgi alacağız. Sayın Akşit Özkural, proje hakkında bizi bilgilendirir misiniz efendim? Buyurun.
Elbette. Bildiğiniz gibi Göcek Türkiye'mizin ve Akdeniz Havzası'nın bütününün en gözde yerlerinden bir tanesi. Buranın en büyük özelliği de kapalı bir havza olması. Buna bağlı olarak akıntılarının da çok zayıf olması nedeniyle buradaki su katmanlarının korunması bir zorunluluk halinde. 18 yıldır Türk halkının hizmetinde olan DenizTemiz TURMEPA Derneği son 6 yıldır burada denizde seyir halindeki teknelerden, yatlardan atık sularını almakta, kıyıya yanaşanlardan kendi atık kabul tesisi aracılığıyla da tüm siyah gri sularını almakta, toplamakta ve bunları ileri biyolojik arıtma tesislerine aktararak denizimizin kirlenmesini önlemeye gayret etmektedir. Bu konuyla ilgili olarak biri sıvı, iki tanesi de katı atık toplama teknesiyle bu yöreye hizmet vermektedir. Bu projede 6 yıldır devam etmektedir.
Evet efendim, proje kapsamında kaptanlarla ve tekne sahipleriyle ne gibi ortak projeler gerçekleştiriliyor?
Şimdi biz önce yerel olarak Göcek'te yaşayan belde sakinleriyle bir araya geldik. Onlarla geçmişte, yakın geçmişte bir mavi kart projesini uygulamaya soktuk. Sonra DenizTemiz Derneği bu projeyi kamuya hibe etti. Çünkü çapı çok büyük bir projeydi bu. Bu projeyi takiben elindeki teknelerle bu denizin korunması amacıyla açılıyoruz denizlere ve oradaki tüm teknelerle, talep gelenlerle yan yana gelerek onların atık sularını ve katı atıklarını alıyoruz. Bu aslında tabii şöyle önemli. Deniz tabakasının sadece üstü değil altı da çok çok önemli. Bildiğiniz gibi denizler en büyük oksijen üretim merkezidir. Eğer deniz tabanındaki yosunlar, yeşil alanlar iyi korunmazsa, bakılmaz ve üstü katı atıklarla kaplanırsa oksijen üretimi kalmaz. Bu da hayatın kalmaması demektir.
Dolayısıyla bunun sona erdirilmesi, bu gelişmenin önlenmesi için işte biz elimizdeki bu olanaklarla çabalarımızı sürdürüyoruz. Evet. Bu konuda da bağışçılarımızdan, destekçilerimizden yardım alıyoruz.
Evet, ben bu noktada Sanko Holding Enerji Grup Başkanı Turgut Konukoğlu'na dönmek istiyorum. Projeye ne gibi katkıları var efendim Sanko Holding'in? Buyurunuz.
Biraz evveliyatına gitmek lazım aslında. Bildiğiniz gibi uzun yıllardır Göcek yavaş yavaş kirlenmeye devam ediyor. Biz öncelikle bunu engellemek ve devamında projenin ileriki yıllarda Türkiye'nin geleceğine hizmet etmesini sağlamak, bizden sonraki kuşaklara da temiz bir Göcek bırakmak için TURMEPA ile beraber elimizi taşın altına koyduk. Söyleyeceklerim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Sizdeyiz efendim.
Evet, biz de teşekkür edelim aktardıkları için ve değerlendirmeleri için. Kısa bir araya